Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi aday adaylarımızı yayın almaya devam ediyoruz. Sürekli seri şekilde devam ediyor. Dün başka konuklarımız vardı. Hemen konuğumuzu size tanıtmak istiyorum. İzmir Karabağlar'dan C H P Belediye Başkan Aday Adayı İnan Demirkıran'la beraberiz. Ee, Sayın Başkanım kendisini tanıtacak, e, adaylığını anlatacak, niçin o aday olduğunu anlatacak. Bu faaliyetlerde e, Sayın Başkanımdan acaba ne cevaplar alacağız? Öncelikle sizlere Sayın Başkanım kendisini bir tanıtsın ve takdim etsin. Ondan sonra sorularımız gelsin. Sayın Başkanım, öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, şöyle kırk, e, Türkiye gündemine, İzmir halkına, Karabağlar'ı anlatırsak sizi nasıl tanırlar?
Hı hı.
Buyurun.
İsmim İnan Demirgıran, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. üç üniversite mezunuyum. E, otuz iki yıldır Karabağlar Kibar Mahallesi'nde oturmaktayım. Ayrıca e, mevcut meclis üyesiyim. E, İzmir ve Ege Bölgesi Sivas Dernekleri Federasyon Başkanıyım. Çalışma Bakanlığı'ndan yetkili Ege Yıldızı O S G B adı altında bir firma sahibiyim, iş insanıyım. Ve gençliğimden beri partiliyim. Parti için sokak sokak gezen, bütün kademelerinde çalışan bir parti çocuğuyum.
Evet.
<clears throat> Oradan yetişmeyim. Ve en sonunda da meclis üyeliğinden sonra daha iyi hizmet edebiliriz diye inanarak bu yola çıktık.
Hı. İnandık, yola mı çıktık başkanım?
İnandık. <clears throat> Sloganımızda da bu var. Ekibimle ben e, Karabağlar'da daha iyi bir yönetim olacağına inanarak çıktık bu yola. İnşallah e, bunu da başaracağız. Elimizden gelen her türlü e, çalışmalarımızı yapacağız. Projelerimiz mevcut. Ekibimiz hazır.
Evet.
Kadromuz mevcut. E, Karabağlar için şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Karabağ'ın çok acilen neye ihtiyacı var? Sizin gözünüzde sokak sokak geziyorsunuz, cadde cadde geziyorsunuz, S T K'ları ziyaret ediyorsunuz. Şöyle baktığınız zaman bir fotoğraf çekersek ortaya nasıl bir fotoğraf çıkacak Sayın Başkanım?
Evet, evet, evet. Karabağlar diğer ilçelere nazaran e, gelişmemiş bir ilçe.
Hmm.
E, konaktan ayrılma genç bir ilçe diyebiliriz. Yatay bölgesi çok e, fazla yüz ölçümü açısından. Karabağlar'ın daha çok hmm, nüfus yoğun e, olduğundan dolayı istihdam en önemlilerinden birisi. Ve ayrıca kentsel dönüşüm e, yapılması lazım. Çünkü çok eski binaları var. Yeni hartel e, ana yolların açılması lazım. Ve bir an önce de e, kent vizyonuna kavuşması için e, kent meydanlarından tutun da ana yolların açılmasından e, kültür, sanat ve spor anlamında da birçok e, binaların oluşması gerektiğini düşünüyorum. E, Karabağlar'ın bir an önce diğer ilçelere nazaran bir çekim merkezi haline gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için birbirinden güçlü, birbirinden büyük projelerimiz var.
Yaklaşık daha önceki programlarımda da söyledim. otuzdan fazla projemiz var, birbirinden güçlü. Konunun uzmanlarıyla hala üzerinde çalışıyoruz. Biz e, belediye başkanlığı bize nasip olursa beş yılda yirmi beş yıllık hizmet üretmeye hazırız.
Hmm. Peki <clears throat> şöyle size sorsak Sayın Başkanım, niçin aday oldunuz diye sorsak, ne ihtiyaç vardı, niye aday oldunuz?
Hı hı. Evet, niçin aday olduğum konusuna gelirsek ben e, biraz biraz önce de söyledim.
Evet. Önemli yani bunlar.
Karabağlar Kibar Mahallesi'nde otuz iki yıldır oturan, oranın sokaklarını, vatandaşını, esnafını ve bütün e, caddelerini bilen, orada yaşayan bir vatandaş olarak şimdiye kadar yapılan yönetimlerde e, yüzeysel bir yönetim sergilendiğini, çok da Karabağlar için e, birbirinden ciddi ve güçlü projelerin yapılmadığını, bundan dolayı Karabağlar'a bir ivme kazanılması gerektiğini, bir vizyonla yeni bir e, cazibe merkezi, çekim merkezi haline gelebilecek bir ilçe yaratacağımızı düşündük.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bundan dolayı <clears throat> çok daha hızlı çalışmak gerekiyor, güçlü çalışmak gerekiyor, geceyi gündüze katmak gerekiyor. Biraz önce de kullandığım cümlede Karabağlarımız diğer ilçelere göre otuz yıl geride bir ilçe, gelişmişlik.
Nüfusu ne kadar başkanım?
Nüfusumuz dört yüz doksan beş bin resmi kayıtlara göre ama evet birçok ilden de büyük.
dört yüz doksan beş iyi bir rakam yani. Fena ilçelere göre iyi bir rakam yani.
Ee, <clears throat> nüfus yoğunluğundan dolayı da ciddi bir çalışma gerekiyor. Ee, normalde diğer ilçelere bakarsanız birçok e, gelişmişliğini tamamlamıştır. Sadece rutin hizmetler devam etmektedir ama burası e, neredeyse topyekün kökten bir değişime ihtiyacı var.
Kentleşme mi yoksa?
Kentleşmeye ihtiyacı var. Ee, yine kültür, sanat, spor e, ihtiyacı var. Biliyorsunuz biz e, gençlerimize çok önem veriyoruz. Bu anlamda gençlerimizin kötü alışkanlıklara e, girmemesi açısından oranın çok daha e, ciddi anlamda çalışmalar yapılmalı. Gençlerimizi spora, kültüre ve sanata yönlendirmemiz lazım. Sağlıklı bireyler yetiştirdiğimizde sağlıklı bir ülke yöneticileri ortaya çıkacaktır. Bundan dolayı önceliğimiz çocuklar, gençler, sonra da kadınlarımıza Avrupa Birliği projelerimiz var. Birbirinden güçlü ve bu projelerimiz kadınlara yönelik Avrupa Birliği projelerimiz var. Bu projelerin de ekstra teknoloji anlamında algoritmaları olan, yine yazılım destekli kadınlarımızın da bu e, kooperatifler aracılığıyla e, evinde de kazanç sağlayacağı, kendi kendini geliştireceği ciddi bir çalışmamız söz konusu.
Peki başkanım, e, gençler üzerinden bir projeniz var mı? Onu soracağım. Ayrıca de bir spor faaliyetlerini soracağım. Buradan bir devam edelim öncelikle.
Evet, genç, genç, evet, evet, evet.
Bunlar önemli şeyler olduğu için yani.
Gençler üzerinde birincisi istihdam ofisleri açacağız. Meslek, e, meslek binaları kuracağız. Her bir gencin kendine özgü meslek edinmesi ve topluma kazanılmasını sağlayacağız. Onun dışında topluma kazanılması için de yine istihdam ofislerimiz e, devam edecek. Bu da bir yazılımla e, desteklenecek. Bu yazılım da örnek veriyorum bir işçinin sizin için beş yüz metre ötede size uygun şöyle bir işveren var gibi birbiriyle eşleşmesini sağlayarak istihdamda bir çığır açacağız. Ve e, yine e, spor tesislerimizin azlığı ve e, tam kapasiteli kullanılmaması nedeniyle de biz hem bütün tesisleri tam kapasiteye açacağız. Eksik olan mahallelerimizde ve sokaklarımızda da yeni tesisler oluşturacağız. Kendilerine kültür, sanat ve spor dalında e, ne kadar ihtiyaç varsa her birini ayrı ayrı ince e, eleyip sık dokuyarak güçlü bir Karabağlar e, yaratacağız.
Önemli.
Bununla da ilgili çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor.
Spor faaliyetlerini de ekledik mi oraya var mı içerisinde?
Efendim?
Spor faaliyetlerine.
Hı hı.
Yani spor üzerinden, gençler üzerinden spor faaliyetleri var mı?
Var yani var, yeterli bulmuyoruz.
Yani var ama siz nasıl güçlendireceğiz?
Kapasitesi de uygun değil. Nüfus yoğunluğumuzdan dolayı tam e, yetmediğini düşünüyoruz.
Hmm.
Sporun her dalıyla ilgileneceğiz. Yani güreştir, basketboldur, spordur, onun dışında e, tekvandodur. Gençlerin nereye, neye e, ihtiyacı var ya da neyi istiyorsa o alanları açıp o alanlarda da e, gelişmelerini, o anlamda başarılı olmalarını ve madalyonlara kadar kazanmalarını sağlayacağız. Spor çok önemli biliyorsunuz, sağlık ve gelişim açısından.
Bu önemli tabii. Ben de eskiden spor yaptığım için biraz oraya basıyorum yani.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Evet. Bu kadınlar üzerinde yerinde hizmet, evinde hizmet gibi bir yeresel, yöresel bir çalışmanız olacak mı başkanım?
Kadınlarımız için biraz önce söyledim. Ee, Avrupa Avrupa Birliği projeleri, aynen Avrupa Birliği projelerimiz var.
Hmm, yani evinde hizmet, yani üretmek gibi yani. Evet.
Ee, konun konuyla ilgili uzmanlarımız e, var elimizde. Avrupa Birliği projesi yazmış ve bununla ilgili ödül almış e, ekibimizden kişiler var. Hem Avrupa Birliği projeleriyle maddi destek sağlayarak kooperatifler kurup onu da yine e, çağımızın teknolojisi olan bilgisayarla destekleyerek Evinde yapmış olduğu, üretmiş olduğu ürünleri tüm dünyaya pazarlayabileceği bir pencere açacağız kendilerine.
Türkiye ve uluslararası gibisinden yani ithalat, ihracat gibi diyorsun yani.
Yani e, tabii ki evet, sipariş usulü çalışılacak. Kendi evinde siparişini alacak, üretecek ve e, gönderecek.
Başkanım sokak sokak geziyorsunuz, cadde cadde geziyorsunuz, e, S T K'ları ziyaret, ziyaret ediyorsunuz. Sizi nasıl karşılıyorlar? Bu önemli bunlar yani.
Yani or- orada yetişmemden dolayı şimdi ayrıca biraz yerlisiyim.
Oranın yerlisiyiz ama o zaman.
Yerlisi sayılırım artık çünkü otuz iki yılımı verdim.
Evet.
Ve ayrıca İzmir Ege Bölgesi Sivas Dernekleri Federasyon Başkanı olmamdan ötürü yıllarca sivil toplum örgütlerinden yetişmiş bir kişiyim. Tüm federasyonlarla ilişkilerimiz iyi. Herkes bizi zaman içerisinde tanıdı. Konuyla ilgili kişiliğimizi ve karakterimizi bildikleri için çok iyi karşılarlar, sevinirler. Ee, bu e, aday adaylığı açıklamasında da sağ olsunlar bir açıklama yapmıştık. Hepsi yanımızda yer aldı.
Hmm.
Ve kendileri de bizim böyle bir başkanlığa aday olmamızdan mutlu oldular. İnşallah aday adaylığından adaylığa taşınırsın diye de ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar.
Esnafların durumu nasıl başkanım? Ekonomi nasıl orada?
<clears throat> Mevcut ülkemizdeki sorunlar orada da, oraya da yansıyor.
Oraya da yansıyordur muhakkak ama tabii birebir görüştüğün için, birebir ziyaretler yaptığın için tabii bütün sıkıntılar da geliyordur. Ne diyorlar?
Sıkıntılar geliyor. En çok esnafımız kira ve elektriklerden şikayetçiler.
Yüksek olduğu için.
Konuyla ilgili yüksek olduğu için. Esnafımız giderlerden şikayetçi, vatandaşımız harcamalardan şikayetçi. Ee, konuyla ilgili inşallah kendilerine de e, bir e, toplantı yaparak ne yapabiliriz, nasıl destek verebiliriz, hangi konularda bunlara e, müşteri sağlayabiliriz ya da satışlarını nasıl kurumsallaştırabiliriz? Bunlarla da ilgili çalışmalar yapmak gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Hizmetler devam edecek başkanım.
Hizmetler hiç durmayacak. Sonuna kadar devam edecek. Biz yola çıkarken hep şu sözü verdik.
Şu an aday adaysınız. İnşallah aday olacaksınız. Daha sonra tekrar sahada yeniden başlayacağız çalışmaya. Kazanırsanız vatandaşa veya belediye ilk hizmetiniz ne olacak? Yani bunlar önemli.
Kazanırsam vatandaşımıza ilk hizmetimiz, yani projelerimiz çok, otuzdan fazla demiştim ya.
Evet.
Gençler için ayrı, tabii gençler için ayrı, istihdam için ayrı, kadınlarımız için ayrı ve ayrıca e, şehrin kentleşmesi için ciddi projelere ihtiyacımız var.
Kısmen de olsa biraz bahsedeceğiz tabii.
Bir kere ana arterlerin açılması, yolların genişletilmesi, bir kere altyapı <clears throat> son zamanlardaki nüfusun artmasıyla birlikte altyapı da yolların da yetersiz olduğunu düşünüyoruz.
Altyapı var mı başkanım? Var yani.
Altyapı var ama şey yok, yeterli değil ve yeni, yenilenmesi gerekiyor kesinlikle.
Yeterli, daha da iyi olması lazım. Yenilenmesi lazım.
Hatta e, üç yol Uzundere, ya da Yurtoğlu hattında ana arterin açılması ve altından da metro geçilmesiyle ilgili de projelerimiz var.
Hizmetler bu şekilde sıralıyor. Peki çok acilen dedik ya ama <clears throat> sizin için, sizin için çok önemli olan proje nedir başkanım? Ya bunlar var ama bunlar kısmen de olsa her illerde, ilçelerde olan şeyler.
Çok önemli. Çok önemli, can alıcı projelerden birisi en çok belediyemizin sıkıntıya düştüğü konu şey, vatandaşların, çocuklarının iş ihtiyacı olması. Yani hepsi tabii işsizlik çok önemli.
İşsizlik.
Ee, öncelikle biliyorsunuz ekmek. Onun için hızlı bir şekilde reaksiyon göstereceğiz ve istihdam ofislerini çoğaltacağız. Ee, kişilerin, e, gençlerin kendi yeteneklerini özgün mesleklere yönlendireceğiz.
Hmm.
Biliyorsunuz ülkemizde de meslek anlamında e, büyük bir boşluk var. Son zamanlarda herkes üniversiteyi bitireyim, bir yerlere geleyim derken çok üniversite mezunu verdik ama hiçbir meslek e, erbabı yetiştiremedik.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ülkemiz bu anlamda duvara toslar gibi bir e, meslek sıkıntısına tosladı. E, bunun için e, buna bir çözüm e, olarak belediye de buna e, elini taşın altına sokması gerekiyor. En azından kendi ilçesindeki vatandaşları için bir şeyler yapması gerekiyor diye düşünüyoruz. Bunun için mobilyadan tutun, e, alüminyumdan çıkın ya da işte konfeksiyon e, anlamında hangi tür meslek derseniz
Bunun içerisine şey de eklersek eğitim düzeyi nasıl başkanım? Yani ilçemizde eğitim düzeyi yüksek ama iş bulamazsak dahi eğitim yükseği yüksek diyebiliyor muyuz?
e, diyemiyoruz. Çünkü e, gelir e, dar olan, geliri dar olan ailelerin çokluğu nedeniyle çocuklarını eğitemiyorlar, eğitime yönlendiremiyorlar.
Önemli, önemli bunlar.
Bundan dolayı da e, liseden sonra da zaten iş işten geçmiş oluyor. Çocukluktan meslek erbabı olamadığı için bir ortada kalma durumu var.
Hmm.
Herkes kurtuluşu e, kamu binalarında ya da belediyede çalışmakla buluyor ama belediyenin de ka- kapasitesi bir yere kadar.
Hmm, bu önemli, evet.
Şimdi beş yüz bin nüfuslu bir ilçenin belediye çalışanı maksimum iki bindir. Hadi bir beş yüz kişi daha istihdam ettiniz, iki bin beş yüz çalışan nerede? beş yüz bin kişinin genç nüfusuna baksanız yüz, yüz yirmi bin, yüz elli bindir. Bunu karşılaması söz konusu değil. Ee, tek çare yine buradaki e, yetişen gençlerimizin e, meslek erbaplarına dönüşüp gerekirse kendi işlerini, kendi atölyelerini
Eskiye dönüş mü gibisinden mi söylüyorsun yani?
olması lazım. Çünkü e, eskiye dönüşün deformasyona uğramaması gerekiyordu.
Bu da önemli bak.
Uğrayan deformasyonu yeniden düzeltme diyelim buna. Bu açıdan meslekler çok önemli. E, Orta direk dediğimiz ülkemizin de e, geçimini sağlayan asıl dinamikleri e, bu meslek erbaplarıydı.
Yani şu ortaya çıkıyor, Karabağlar'da ekonomi ve işsizlik e, bir nevi çökmüş demeyelim ama çok büyük sıkıntılar yaşıyor mu diyelim, yaşıyor.
Sıkıntı yaşayan bir ilçe, aynen. Ve e, Karabağlar'da bir küçük sanayimiz var ama orası da bir e, düzenlenmesi gereken, yenilenmesi gereken süreçte. E, bu sanayi dediğimiz şey yıllar önce yapılmış, tam e, atıl duruma gelmek üzere olan e, ve yenilenmesi zaruri hale almış bir e, durumda. Eğer sanayiyi yeniler ve güçlendirirsek hem istihdamda çok e, yol alacağız, hem de oradaki e, sanayideki çalışan işverenler hayat bulacak.
Hmm. Aynen devam edecek diyorsun başkanım.
Kesinlikle.
Başkanım buradan e, Karabağlı halkımıza mesajınız nedir? E, hedeflerinizi kısmen de olsa anlattınız, projelerinizi kısmen de olsa e, notlar halinde, başlıklar halinde söylediniz. Karabağlar'dan ne bekliyorsunuz?
Şöyle bir mesaj vereyim.
Evet.
<clears throat> Karabağlar halkı, ben Karabağ, ben sizleri tanıyorum. Sizler de bir gün beni tanıyacaksınız. Belediye başkanı olduğumda şu sözü verebilirim. Gençliğimiz var, eğitimimiz yüksek, üçüncü üniversite mezunuyuz ve çeşitli deneyimlerimizden dolayı Karabağlar'a en iyi hizmet edebilecek aday adaylarından biriyiz.
Çok güzel.
Geldiğimizde de şu sözü verebilirim. Karabağlar'ı tam bir e, çekim merkezi haline getirmiş, birbirinden güzel projelerle hak ettiği yere gelmiş bir ilçe e, yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu anlamda başarı elde edeceğimize söz veriyorum.
Evet. Söz önemli başkanım. Çok önemli.
Söz veriyorum.
Hani derler yazdığım her şeyin altına imza atıyorum.
Zaten
Söz önemli.
kesinlikle öyle. Biz e, belediye başkanı olmak için aday olmadık, aday aday olmadık.
Hmm.
Orada bir hikaye yazmak için aday olduk. Yani e, bir yıldan sonraki beş yıldaki süreçte neydik, nereye geldik dedirtmezsek boşuna e, o koltuğu işgal etmememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım var mı son cümlemiz?
Teşekkür ediyorum. Çok iyi bir yayındı. Sizlere de teşekkür ediyorum beni yayınınıza kabul ettiğiniz için.
Evet. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi başkanım inanmış, inanmış yola çıkmış, inanarak yola çıkmış, adı güzel, kendi güzel, inanarak yola gitmiş, yoluna devam ediyoruz. Sayın Başkanıma başarı diyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah belediye başkanı olur. Biz de tekrar sizin bu hizmetlerinizi orada da çekip yayınlarız diye düşünüyorum Sayın Başkanım.
Çok isterim. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim, kendinize iyi bakın.